Nil'in Gölgesinde, Unutulmuş Tanrıların Hikayesi. 1. Bölüm Kayıp Tapınağın Fısıltısı. Nil'in sisleri arasında unutulmuş bir tapınak yükseliyordu. Zamanın kumlarıyla örtülmüş bu tapınak, artık insanların değil, tanrıların bile hatırlamadığı bir güce ev sahipliği yapıyordu. Genç kahin Neferu, rüyalarında sürekli aynı sesi duymaya başladı. "Beni uyandır, çocuk, çünkü Ra'nın ışığı artık sönüyor." Neferu, bu sesi takip ederek çöle doğru yola çıktı. Tapınağın kapısına vardığında yıldızlar bile solmuş gibiydi. 2. Bölüm Ra'nın Sessizliği. Bir zamanlar gökyüzünü ateşle süsleyen güneş tanrısı Ra, artık her gün biraz daha güçsüzleşiyordu. Güneşin solgun ışıkları Mısır halkını korkuya sürüklemişti. Ra'nın sessizliği, tanrılar arasında bir işaret olarak görüldü, kaos geri dönüyordu. Bu sırada yeraltının efendisi Osiris, kardeşi Set'in huzursuzluğunu fark etti. Set, karanlığın yeniden doğmasını istiyordu. 3. Bölüm Set'in Planı. Set, çölde karanlık bir fırtına topladı. "Ra'nın ışığı sönerse, benim çağım başlar." diyerek yasaklanmış büyülerle ölümün kapısını araladı. O an yer altında zincirlenmiş ruhlar inledi. Set, ölülerin enerjisini emerek tanrıların bile korktuğu bir güce ulaştı. 4. Bölüm Osiris'in Düşüşü. Osiris, kardeşinin hain planını durdurmak için ona karşı çıktı. Ancak Set, ölümün kendisi olmuştu. Bir gece yıldızsız gökyüzü altında Set kardeşini bıçakladı ve bedeni 14 parçaya böldü. Bu parçalar Nil'e, çöle ve dağlara saçıldı. Dünya sessizliğe büründü ve ölüm doğdu. 5. Bölüm Isis'in Arayışı. Osiris'in eşi Isis, acı içinde ama kararlıydı. Nil'in kıyılarında, rüzgarın fısıldadığı her yöne gitti. Kuşa dönüşüp her parçasını buldu. Anubis'in yardımıyla Osiris'in bedenini yeniden birleştirdi ve ölülerin ilk mumyasını yarattı. O geceden sonra Anubis, ölüler diyarının koruyucusu oldu. 6. Bölüm Horus'un Doğuşu. Isis'in gözyaşlarından Horus doğdu. Ra, bu çocuğun gelecekte karanlığı sona erdireceğini söyledi. Ama Set bunu duydu ve çocuğun doğduğu köyü yok etti. Isis, Horus'u Nil'in bataklıklarında gizledi. Tanrılar bile onun yerini bilmedi. 7. Bölüm Horus'un Eğitimi. Yıllar geçti. Horus, doğanın ruhları tarafından büyütüldü. Kuşlarla konuşmayı, yıldırımı çağırmayı, Nil'in taşkınlarını durdurmayı öğrendi. Anubis ona dedi ki, güç, intikam için değil, denge içindir.
Ama Horus'un kalbinde hala babasının kanı yanıyordu. 8. Bölüm Tanrıların Savaşı. Set, karanlık ordularını serbest bıraktı. Nil'in suları kana bulandı. Gökyüzünde Ra, son kez ateş arabasını sürdü. Horus ise babasının mızrağıyla savaş alanına indi. Yıldırımlar çöle indi, dağlar yıkıldı. 1000 yıl sürecek bir savaş bir gecede başladı. 9. Bölüm Horus'un Gözü. Savaşın sonunda Horus'un gözü Set tarafından koparıldı. Ama bu göz, ışığın simgesi oldu. Ra, o gözün gücüyle yeniden doğdu, Horus'un gözyaşlarıyla Nil yeniden taştı. Set ise zincirlenerek sonsuz karanlığa gönderildi. 10. Bölüm Denge yeniden kuruluyor. Ra yeniden göğe yükseldi. Osiris, yeraltı dünyasının hakimi oldu. Isis'in sevgisiyle dünya yeniden doğdu. Ve Horus, adaletin tanrısı ilan edildi. Neferu'nun duyduğu ses bir kez daha yankılandı. Her şey dengeyle başlar, dengeyle biter. Nil'in suları yeniden huzurla aktı. Ama çölde, bir kum tanesinin altında, Set'in zincirleri yavaşça çatlıyordu.